Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dersimiz Fecr Suresi on beşinci ayetten devam ediyoruz. Feemmel insanu izâ mebtelâhu rabbuhu fe ekremehu ve ne'amehu feyekûlu rabbi ekremen. Fakat insan ne zaman Rabbi onu imtihan edip de ikramda bulunur, nimet verirse Rabbim bana ikram etti der. Ve emma izâ mebtelâhu fekadere aleyhi rizkahu feyekûlu rabbi ehanet. Ehanen. Ne vakit ki Rabbi onu imtihan edip de rızkını kısarsa Rabbim bana ihanet etti der. Allah insanı imtihan eder. Yani bazen bol bol nimetler verir, bazen de kısar. O onun imtihanıdır. Bakarsın o kısıntıların, o sıkıntıların peşinden gayet güzel, normal bir hayat meydana gelebilir. Allah bizi imtihan eder. Biz Allah'ı imtihan edemeyiz. Yani Allah bütün insanları imtihan eder. Biz ona itiraz edemeyiz. Ancak gelen sıkıntılar, gelen darlıklar, gelen musibetler, gelen hastalıklar, gelen belalar karşısında ne yaparız? Sabrederiz. Bizim vazifemiz o zaman o düşer. Eğer bize bol bol nimet vermişse o zaman da şükrederiz. Yani Cenab-ı Hak bize ihsan etti. İnşallah ihsanlarını gazabından vermemiştir, rahmetiyle vermiştir. Biz o şekilde ümit eder, Ya Rabbi bize gazabından değil rahmetinle ver diye Allah'a dua ederiz. Kella bella tükrimûnel yetim. Hayır, hayır, siz yetime ikram etmiyorsunuz. Ve la tehazzûne alâ ta'amil miskin. Siz yoksullara yemek yedirmeye de teşvikte bulunmuyorsunuz. Ve te'külûne türâse eklen lemma. Mirası da habire yedikçe yiyorsunuz. Ve tuhibbûnel mâle hubben cemma. Siz mal yığmayı çok seviyorsunuz. Kella izâ dekketil arzu dekken dekka. Ne zaman ki yer parça parça edilir, yani yer parça parça edilir, kıyamet kopar, mahşer kurulur. Ve câe rabbike vel melekü saffa. Rabbin emri gelip melekler saf saf dizilirse, Ve ci'e yevme izin bi cehennem. O gün cehennem getirilir. Yevme izin yetezekkerul insan. O gün insanın aklı başına gelir. Ve ennâ lehu zikra. Fakat şimdi düşünmenin ona ne faydası olur? Kıyamet kopmuş, melekler saf saf dizilmiş Allah'ın emriyle, cehennem getirilmiş, şimdi aklı başına gelmiş. İşte e, fakat şimdi bunu düşünmenin ona hiçbir faydası yok. Ne zaman düşünecekti? Dünyadayken düşünecekti. Eğer hataların, günahların, suçların içindeyse tövbe kapısı açık, tövbe edecekti. İstikamete yönelecekti. Allah'a kulluk yapacaktı. İbadet yapacaktı. Hayırları çoğaltacaktı. E, şerlere, e, şerlerden uzak duracaktı. Ta ki oraya iyi hazırlanacaktı. Orada ah toprak olsaydım diyorlar kafirler. Keşke yok olsaydım diyecek ama iş işten geçecek. İşte o gün gelmeden Cenab-ı Hak bu ayetlerle bizleri ikaz ediyor ki ey insanlar, aklınızı başınıza alın. İşte ben size bunları bunları yapacağım. Ee, siz o gün gelmeden e, doğru yola girin, beni dinleyin, bana itaat edin diye bu ayetlerle ne yapıyor? İkaz ediyor. يَقُولُ يَا لَيْتَنِي قَدَّمْتُ لِحَيَاتِ. Ah keşke ebedi hayatım için sağlığımda yararlı işler yapaydım der. فَيَوْمَئِذٍ لَا يُعَذِّبُ عَذَابَهُ أَحَدٌ. O gün Allah'ın azabı gibi hiç kimse ona azap edemez. Ya Allah söylüyor bunları ya. O gün Allah'ın azabı gibi hiç kimse ona azap edemez. Yani yeryüzünde ne kadar zulüm, ne kadar haksızlık, ne kadar işkence görürsün gör. Yani Allah'ın o gün vereceği azabın yanında bu gayet küçük düşüyor yani. İşte aklımızı başına az alalım. Cenab-ı Hak bak ne kadar tehlikeleri bize haber veriyor. Ha. Ve la yusiku vesakahu ehad. Allah'ın vurduğu bağ gibi hiç kimse ona bağ vuramaz. Ya nasıl bağ vuruyorsa Allah ona o şekilde bağ vuruyor ya.
Ya eyyüh eyyetühen nefsül mutmainne. Sonra mümin kullara Allah şöyle buyurur. Ey huzurlu nefis. Ya Allah'a itaat etmiş, e, takva sahibi olarak yaşamış, salih ameller yapmış. Ne diyor? E, sonra mümin kullara Allah şöyle buyurur. Ey huzurlu nefis! İrci'i ila rabbike raziyeten merziye. Sen Rabbinden, Rabbin de senden razı olmuş olarak Rabbine dön. Ne kadar büyük müjde. Sen Rabbinden, Rabbin de senden razı olmuş olarak Rabbine dön. Fedhuli fi ibadi. Kullarımın, salih kullarımın arasına gir. Vedhuli cenneti, cennetime buyur. Yani cennete buyur ve burada salih kullarımın arasına gir diyor. Tabii dünyada vazifesini yapmış, Allah'ı razı etmiş, yaptığı işlerle, hayatıyla, ibadetleriyle, kulluğuyla. Eh Allah bak ona da ne diyor? E, ey huzurlu nefis, e, sen Rabbinden, Rabbin de senden razı olarak Rabbine dön. Cennetime buyur. Kullarımın arasına gir. Yani oradaki cennetteki salih, razı olduğum kullarımın arasına gir diye o mümin kula da Allah böyle hitap ediyor. İşte e, iyilere nasıl muamele edeceğini, kötülere nasıl muamele edeceğini işte şu ayetler gösteriyor. Hepimiz aklımızı başımıza alalım. Yani elli senelik, seksen senelik hayatı çok görmeyelim. Bir gün gelecek, bitecek. Ya bunun hesabı eğer vazifemizi yapmazsak çok ağır olacak. Eğer vazifemizi kulluğumuzda yaparsak çok büyük ebedi mükafatlarla, ebedi saadetlerle, ebedi lütuflarla e, taltif edileceğiz. Sadakallahül azim.